Arkadaşlar bugünkü derste kinezyolojik ölçüm tekniklerinden bahsedeceğim. Bir önceki derste biyomekanik ve kinezyoloji hakkında e, tanım ve e, çalışma yöntemleri hakkında bilgi verdik. Şunun üzerinde vurguladık. Biyomekanik dediğimizde aklımıza fizyoterapi açısından ilk gelecek olan kadavra üzerinden yapılmış ölçümler. Kinezyoloji dediğimizde aklımıza ilk gelecek olan canlı üzerinde yapılmış ölçümler dedik. Şimdi bu ölçümler nasıl yapılıyor? Hangi cihaz ve sensörler kullanılıyor? Bu derste onu anlatacağız. Şimdi hareketi tanımlayabilmek için arkadaşlar hareket formüllerine baktığımızda iki tane parametreyi bilmemiz gerekiyor. Birincisi konum, ikincisi kuvvet. Konumun türevini alsak hız, hızın türevini alsak ivmeyi elde ederiz. Kuvveti ölçtüğümüz zaman hareketinde dinamik, yani bu konum kısmında kinematik parametreler, kuvvet kısmında da dinamik parametrelerini hesaplayabilir hale geliriz ve hareketin tümü hakkında bir bilgi elde edebiliriz. O zaman sensörlerimiz konum ve kuvvet ölçecek. E, temel kullanacağımız sensörler doğrudan ya da dolaylı olarak konum ya da kuvveti ölçecek sensörler olacaktır arkadaşlar. Konum sensörleri olarak e, adlandırılıyor. Kuvvet ölçen sistemler transducer olarak geçiyor genelde. Ee, bunun dışında arkadaşlar iki tane daha ölçümümüz var. Kasın elektrik aktivitesini yüzeyel E M G ile ölçüyoruz. Buna kinezyolojik yüzeyel E M G deniyor. E M G'yi ölçen sistemler amplifikatör olarak geçer. E, çünkü herhangi bir sinyali elektrik sinyaline çevirmezler. Bunlar elektriği elektrik sinyalini güçlendirirler. Yani aksiyon potansiyelini beş yüz kat güçlendirdiğimiz zaman e, E M G sinyali elde edilir. Bir de kameralarla elde ettiğimiz e, konum verisinin işlenmesiyle görüntü analiz teknikleri e, gündeme gelecek arkadaşlar. Normalde fizyoterapide arkadaşlar açısı, konum sensörleri yerine elektrogonyometre e, terimi tercih ediliyor. Kinezyoloji ve biyomekanikte arkadaşlar açısal konum sensörü dediğimizde ya da açısal konum ölçümü dediğimizde daha doğru bir tanımlama olur. E, bunun nedeni de hani mühendislikte bunlar açısal konum sensörü olarak geçiyor. Hani elektrogonyometre dediğinizde daha farklı bir cihaz karşımıza çıkabilir. Ee, ya da bir şey bulamayabilirsiniz. Açısal konum sensörü dediğinizde detaylı bilgi elde edilir. Doğrusal konum sensörleri mesela ön çapraz bağ testini, ön çapraz bağ e, laksitesini e, test ettiğimiz ön çekmece testini yapan K T bin cihazı aklımıza gelir. Hani femurla tibianın birbirine göre konumunu arkadaşlar birbiri üstündeki e, laksiteyi ölçen bir cihazdır. Doğrusal bir konum sensörü içerir bu. Şu gördüğünüz cihaz arkadaşlar en temel, pardon şu gördüğünüz sensör en temel açısal konum sensörüdür. Fizyoterapide en sık kullanılan e, sensör e, tipidir. Şurada arkadaşlar bir tane aks var, e, bir tane şaft var. Bu şaft e, sıfır doksan, sıfır yüz seksen, sıfır iki yüz yetmiş gibi derecelerde döner ve açısal konum bilgisini verir. Aynen e, bizim R O M'daki gibi arkadaşlar eklemin merkezi şu şaft, e, şu şaft eklemin merkezine göre konumlandığında eklem hareket eklem hareketini ölçer. E, grafiği de arkadaşlar voltaj zaman grafiğidir. Bütün sensörlerde olduğu gibi. Buradaki voltaj açı ile arkadaşlar lineer olarak koreledir. Mesela sıfır derecede sıfır volt. E, bu mesela iki yüz yetmiş derece olduğunu kabul edelim. iki yüz yetmiş derecede beş volt on volt gibi bir çıkış vardır. Voltajı e, sıfır iki yüz yetmiş arasında, yani iki yüz yetmişe böldüğünüzde lineer bir değer verir. Bu arkadaşlar flexible e, açısal konum sensörleridir. Şuradaki siyah gördüğünüz yapı bir tür dirençtir. Bu büküldüğü zaman direncin değeri değişir. Bunlar ortezlerde karşınıza gelir ya da basit aplikasyonlarda, e, fizyoterapi ile ilgili rehabilitasyon mühendisliği alandaki basit aplikasyonlarda daha çok kullanılır bunlar. Kinezyolojide biraz daha kullanımı sınırlı bunların. Bu gördüğünüz sensör arkadaşlar lineer e, konum sensörüdür. Şuradaki çubuk ileri geri hareket ettiğinde arkadaşlar voltaj çıkışı değişir. Gene çıkışımız voltaj zaman grafiğidir arkadaşlar. Mesela sıfır santimetrede, sıfır milimetrede sıfır volt çıkar. Mesela otuz santim olsun. üç yüz milimetrede de arkadaşlar beş volt on volt gibi maksimum değeri çıkar. Ee, korelidir arkadaşlar. Şu çubuğun hareket direnci ile çıkış voltajı korelidir. Bu şekilde e, lineer konum ölçülür. Elektrogonyometrelerde arkadaşlar okuduğumuz açı zaman grafiği e, belli bir ritim, belli bir patern ortaya koyar. Örneğin mesela dirsek ekleminde on tane fleksiyon ekstansiyon yapalım mesela. Bunların arkadaşlar fleksiyon ekstansiyonunun e, şu şekilde Bir ritmik grafiği olur. Bu ritimdeki bozulmalar arkadaşlar, mesela şöyle ya da işte daha aşağıda, daha yukarıda gidip gelmesi gibi şeyler, e, ritim değişiklikleri hastalığa delalet edebilir arkadaşlar. Patomekanik, patokinezyoloji ile ilgili bilgiler de bu şekilde elde edilir. Bizim eli, e, açısal konum sensörlerinden elde ettiğimiz grafiklerde o ritme bakmamız gerekir. Mesela şu klinikte kullanılan bir e, elektrogonyometre seti. Şurası arkadaşlar açısal konum sensörü. Hastaya montaj etmek için kullanılan kollar normal klasik gonyometre gibi harness sistemi. Şu da Bluetooth'la veriyi bilgisayara aktaracak sistem. Bakın e, sağ sol, vücudun sağ ve sol tarafında yapılan açı zaman ölçümleri. Bakın burada kaç tane sensör var? Bir kalçada bir dizde ikişer tane var gözüküyor. Ee, şurada mesela bir ritim var. Şurada da herhalde o ritmin karşılığı şu mavi mi oluyor? Ee, ona ben, e, benzer bir ritim var. Hani bir bir iki faz farkı var ya, bir taraf fleksiyonda, diğer taraf ekstansiyonda olacak. Bunun herhalde karşılığı da şu arkadaşlar. Bununla bunun birbirine uyumlu olması gerekir sağ sol ölçerken ya da ard arda bunlardan beş on tane gelse onların birbiriyle belli bir standart sapma içinde hareket etmesi gerekir. Bunlar bizim sağlık ve hastalıkla ilgili bilgi elde edebileceğimiz ölçümler, açısal konum sensörleriyle ilgili kullanılarak sporcularda da performansa yönelik arkadaşlar bu ölçüm. Yani buradaki varyasyonlar biraz daha performansla ilişkilidir. Şimdi yük hücreleri arkadaşlar, bu sensörler, an, anlatacağım sensörler içinde en önemli olanları yük hücreleri fizyoterapi açısından, çünkü yük hücresi olmasa ne E M G'yi normalize edebiliriz ne de e, hareket paternlerini normalize edebiliriz. E, yük hücresi e, olmasa e, kasın ürettiği kuvveti e, kasın başlarını ya da e, sinerjistik kasları dağıtmakta zorlanırız arkadaşlar. Yani yük hücresi olmasaydı e, fizyoterapi bugünkü halinde olmazdı desek e, yanlış bir şey söylememiş oluruz. Yük hücresinden çıkan e, yük hücreleri arkadaşlar klasik dinamometrelere benzer ama e, klasik dinamometrelerde sadece tepe kuvveti görebilirken yük hücrelerinde arkadaşlar e, saniyenin e, binde biri, saniyenin üç binde biri gibi, hatta saniyenin e, ama bizde üç binin üstüne pek çıkmıyor. Saniyenin üç binde birine kadar ölçüm e, yapabiliriz. Çıkışlar voltaj zaman grafiği şeklindedir arkadaşlar. Yük yokken sıfır volta yakın bir şey. Yük varken de on volt, beş volt gibi bir maksimum değer gösterir. Aradaki lineerdir. Bu beş volt, on volt arkadaşlar elektronik mühendisliğinden gelen bir standart. Genelde sensörlerin çıkışları beş volt ya da on volt maksimum şeklinde olur.
Yük hücrelerinin klasik dinamometrelerden farklı olarak arkadaşlar ortalama kuvvet ve tepe kuvvete ulaşma zamanı gibi farklı bilgiler vermesi de mümkündür. Daha detaylı bilgiler vermesi de mümkündür. Bunların hepsi fizyoterapide önemli arkadaşlar. Hastalık ve sağlık durumu arasında ayırt edici tanı kriterleri arasında yer alır bunlar. Bizim fizyoterapide kullan tercih ettiğimiz yük hücreleri bu S tipi yük hücreleridir daha çok. S tipi yük hücreleri arkadaşlar hem itme hem basma hem çekme yönünde e, kuvveti ölçer, yönlü ölçüm yapabilir. Yani mesela e, traksiyon yönü şuraysa arkadaşlar, distraksiyon yönü şurada görürüz. Mesela şurası sıfır voltsa şurası artı beş volt, şurası da eksi beş volt şeklinde çıkışları olur bunların. Bunları arkadaşlar şu an kafanız karışabilir. Uygulama derslerinde e, yük hücremiz de var. Benim kendi yaptığım e, amplifikatörleri de var bunların. Yük hücresi, E M G, e, açısal konum sensörleri ve lineer konum sensörlerinin hepsinin şeylerini kendim yaptım. E, bunları tek tek uygulayabileceğiz arkadaşlar. O yüzden uygulamayı gördüğünüzde kafanız rahat olur. Normalde dışarıdan alsak bunlar çok pahalı sistemler. E, o yüzden görme şansı olmayabilir ama ben hepsinin kartlarını yaptım. Çalışır durumdalar. Bunları tek tek uygulayacağız arkadaşlar. Klasik dinamometrede arkadaşlar bir hidrolik sistem var şu kadranın arkasında ya da yay sistemi. Onu çekme halatına bağladığınızda maksimumu gösterir, orada kalır ibre. Bağlama şekli gene benzer yük hücresinin arkadaşlar. Şu taraf çekme halatı, şu taraf sabitleme halatı. Arada S tipi yük hücresi var. Ee, burada mesela dizin ekstansiyon kuvvetini ölçen bir sistem. Burada sadece pik kuvvet gelirken burada bütün kuvvet değerlerini göreceğiz arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey olsun arkadaşlar. İşte şurası tepe kuvveti olsun. Şuradaki platoda göreceğimiz şey tepe kuvveti. Şu aralık mesela ortalama kuvvet. Şu sıfırdan şuraya çıkması da sıfırdan te-, şey tepe kuvveti çıkma zamanı olarak geçer arkadaşlar. Kuvvet platformları arkadaşlar biraz daha nadir karşılaşacağımız sistemler ama çok önemli bilgi verir. Yer reaksiyon kuvvetini ölçer ve e, ağırlık merkezinin center of pressure'ı ölçen sistemlerdir. Bunların iki ve üç boyutlu kuvvet vektörünü tanımlayan tipleri var. Yani vektör X, Y ya da X, Y, Z şeklinde tanımlanır. Kuvvetin büyüklüğü ve kuvvetin e, yerdeki uygulama noktasını verir. İnsan vücudundaki uygulama noktasını vermez arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ee, Burada e, yani şuna dikkat edelim arkadaşlar. E, kuvvet ve kuvvetin uygulama noktası dediğimizde hani şu mesela tablonun kendisi olsun. Şurada bir salınım şekli. Mesela postürde ölçtüğümüzde şöyle bir salınım çizebilir arkadaşlar. Grafiklerimiz bu şekildedir. Ya da tam ortasına bastıysak daha basit anlamda şu şekildedir. Hani yer e, yer reaksiyon kuvveti de arkadaşlar vücudumuzun yere uyguladığı kuvvete tepki olarak oluşan kuvvet olduğunu varsayıyoruz ama Aşil tendonunun ve kalkaneus'un yapısını tam bilmediğimizden hani buna yere uygulanan kuvvet bize kabaca bir fikir veriyor ama yer reaksiyon kuvvetinin tam vücutta nereye denk geldiğini tam bilemiyoruz. Yaklaşık olarak şey yapıyoruz. Hani lisans dersinde hani bu bir ayrıntı, buna bir matematiksel belirsizlik diyebiliriz. Az önce ağzımdan hani çıktı, onu e, yanlış kalmasın diye detaylandırmak istedim. E, buna dikkat edelim. Yani özetle biz şimdilik kuvvet platformu dediğimizde arkadaşlar ağırlık merkezinin salınımı, ağırlık merkezinin konumu ve yer reaksiyon kuvveti hakkında bilgi verir diye aklımızda kalması yeterli. Şimdi şurada gördüğünüz sistemde arkadaşlar şu bir load cell, şu başka bir load cell, şu başka bir load cell, şu da başka bir load cell. Şimdi üç tane load cell olduğu zaman arkadaşlar lineer cebir matrisle hesaplama yaptığımızda center of pressure'ı e, ağırlık merkezinin yerde nereye bastığını ölçebiliyoruz arkadaşlar. Ya da burada dört tanesinden herhangi üçünü aldığımız zaman bize e, bu bilgiyi veriyor. Hani dördüncü niye var arkadaşlar? Dördüncü sensörlerden biri hata yaparsa garantilemek için e, var. Kinezyolojik E M G arkadaşlar iskelet kaslarının ürettiği aksiyon potansiyelleri oldukça zayıf sinyaller. Bunları beş yüz kat yaklaşık kuvvetlendirdiğimizde, beş yüzde çarptığımızda gördüğümüz sinyal e, kinezyolojik E M G sinyali olarak veriyor. Doğrudan ölçtüğü aktivasyon zamanı, dolaylı ölçtüğü kuvvet ve yorgunluk bilgisini de dolaylı olarak içerir. Şimdi burada elektroterapiden farklı olarak bir referans elektrot var. Kemik çıkıntıya bağlı. Şurası arkadaşlar iskelet kasında aktivite olmazken e, gördüğümüz, aldığımız sinyal. Şurası kas çalışırkenki sinyal. Şurası mesela aktivasyon başlangıcı, şurası da bitişi. Şu sinyalin büyüklüğü herhangi bir anlam ifade etmez. Integrated E M G ve mean frequency diye iki tane matematiksel işlemden sonra elde ettiğimiz sonuç e, median frekans yorgunluğu hakkında bilgi verir. Integrated E M G kas kuvveti hakkında dolaylı bilgi verir arkadaşlar. Görüntü analiz teknikleri e, şu noktaya kadar anlattığım Ölçüm yöntemleri içinde en kompleks olanı arkadaşlar. Neden? Hızlı kameralar kullanılıyor ve bunları işlemek çok kolay değil. Tek başına arkadaşlar herhangi bir vücut segmentinin konumunu verir. Ham veri, görüntü analiz sisteminin elde ettiğimiz ham veri tek başına konum bilgisini verir. Eğer bir kuvvet e, platformu varsa arkadaşlar oradan da yer reaksiyon kuvveti hakkında e, bilgi elde ederiz. E, insan gözüne göre arkadaşlar ben hassastır dedim de insan gözüne kadar gözüne göre ölçümlerin tekrar edilebilirliği daha yüksektir desek daha doğru olacak burada. Temel olarak arkadaşlar şunlar markerlar vücudun yanına konan. Bir marker'ın arkadaşlar mesela şu iki kamera görüyor marker'ı, şu üç kamera görüyor. Şu da görüyor, şu görmüyor mesela bu taraftakileri. üç kamera görse arkadaşlar bir marker'ın üç boyutlu uzaydaki konum, pardon dört kamera görse üç boyutlu uzaydaki konumu hakkında bilgi eder, elde ederiz. üç kamera gördüğünde de hani iki boyutlu frame'ler ölçülüyor ya arkadaşlar. iki boyutlu uzaydaki e, konumu hakkında bilgi ederiz. E, konum e, bilgisi zaman bilgisiyle birleştirildiğinde hız bilgisi yani kinematik parametreler karşımıza gelir. Şurada da arkadaşlar eğer şu görülenler kuvvet platformuysa yer reaksiyon e, kuvveti hakkında bize bilgi üretir. Şurada daha güzel bir örnek var arkadaşlar. Kamera sistemi marker pozisyonlarını takip ediyor. Bu kameralardan çevrede var. Yerde bir e, ya, e, kuvvet platformu var. Bu markerların her biri arkadaşlar modelde e, kinematik modelde bir karşılığı var. Ondan sonra e, yer reaksiyon kuvveti de ölçülüyor. Şunlar yer reaksiyon kuvvetinin arkadaşlar e, gösteren şöyle ok şeklinde işaretler. E, hareket sırasında arkadaşlar buradan marker'ın konumunu takip ederek modele aktarıyor. Modelde de bizim ölçüm yapabileceğimiz ölçüm yapmaya elverişli e, model karşımıza geliyor. Görüntü analiz sistemleri de bu şekilde çalışıyor. En sonunda arkadaşlar görüntü analiz sistemlerinde de bizim karşımıza açı zaman grafiği, açı zaman, hız zaman, ivme zaman grafikleri ya da e, moment grafikleri gibi grafikler bizim karşımıza geliyor arkadaşlar. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Yani aklınızda kalacak şey şu: kinezyoloji ya da biyomekanikte bir şeyden bahsediyorsak kadavrada, <laughs> biyomekanikte kadavrada ölçülmesi, kinezyolojide canlıda ölçülmesi gerekiyor ve bu ölçümlerin e, Yani mekanik sinyalleri elektrik sinyaline çeviren sensörler kullanılarak yapılması gerekiyor. Yük hücresini mutlaka sorarım arkadaşlar sınavda. Hani kuvvet kinezyolojide ne ile ölçülür dendiğinde yük hücresiyle ölçülür. Aklınızda kalsın. Ee, bu sistemler pahalı sistemler olduğu için arkadaşlar ya satın alacaksınız kinezyoloji çalışacaksınız ya da kendiniz üreteceksiniz. Ee, çünkü kinezyolojide hani ben şu makalede böyle okudum, bu makalede böyle okudum, İkisini birleştirdiğimde şöyle bir hipotez açığa çıkar. Ona göre hareket ettim deme şansınız yok. Bir şey ortaya koyuyorsanız mutlaka deneysel olarak bunu göstermeniz gerekir. Ee, o yüzden ya sistemleri satın alacaksınız ya da kendiniz imal edeceksiniz. Ben kendim e, imal etme yoluna gittim. Başarılı sonuçlar var. Bu kendi ürettiğim sistemler üstünde de arkadaşlar size bunları uygulama derslerinde anlatmaya çalışacağım.